Davos'tan herkese merhaba. Bu yıl elli beşincisi düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'na aralarında İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Malezya Başbakanı Enver İbrahim, Almanya Şansölyesi Olaf Scholz ve Arjantin Devlet Başkanı Javier Milei'nin de yer aldığı üç yüz ellinin üzerinde üst düzey hükümet ve devlet yetkilisi katılım gösterdi. Katılımcılar arasında dokuz yüz civarında çok uluslu firmanın C E O'su da bulunuyor. Diğer katılımcılarla beraber foruma iştirak edenlerin sayısı ise üç bine ulaşıyor. Ancak şunu da ifade etmek lazım ki bu foruma paralel de çok sayıda yan etkinlik düzenleniyor. Dolayısıyla yalnızca on bir bin nüfusa sahip olan bu şirin İsviçre Alp kasabası Davos'un nüfusu forum esnasında birkaç katına çıkıyor. Forumun ana teması akıllı çağ için işbirliği. Bu üç kelimeyi içini bırakarak açarsak akıllıyla teknolojik değişimleri tabii ifade ediyorlar. Özellikle yoğunlaşan yapay zeka ile beraber son birkaç yılda yoğunlaşan, çağla yeni bir çağa girdiğimiz aslında ifade ediliyor. Ve işbirliği sözcüğüyle de bu çağda eğer ayakta kalmak istiyorsak, insanlık olarak başarmak istiyorsak işbirliğinin önemine dikkat çekiliyor. Bu tabii benim yorumum. Ana tema dışında beş de alt tema var. Bu temalar yeniden ekonomik büyümenin desteklenmesi, teknolojik değişimlerin yönetimi, yeni iş alanları oluşturulması ve iş gücünün yeniden yeteneklendirilmesi, iklim değişikliğiyle mücadele ve küresel işbirliği için dayanıklılığın arttırılması. Forumun tartışmaların odağında özellikle teknolojik değişimlerin ve yapay zekanın işe, çalışana ve sosyal hayata etkileri yer aldı. Davos, uluslararası kural bazlı sistemin serbest piyasa ekonomisi, liberal demokratik değerler, bunlarla desteklenen bu sistemin savunucu kuruluşlarından bir tanesi, platformlarından bir tanesi. Dolayısıyla bu sistemde son yıllardaki gerilime Davos'u da yansıyor. Davos'a katılımcı sayısında evet Başkan Trump'ın yemin töreniyle bir çakışma söz konusu. Ama bu değişimden dolayı da biraz katılımda düşüş var. Bu Davos'un önemini azaltır mı? Azaltmaz. Davos gibi platformlar katılırsınız, katılmazsınız felsefe olarak, düşünce olarak. Ancak dünyanın nereye gittiğini ya da nereye götürülmek istediğini anlamanız açısından çok faydalı platformlar. Yine bu Davos'ta gündemdeki olan konulardan bir tanesi de küresel ticaret savaşlarının eşiğinde olmamız, arifesinde olmamız. Zira Başkan Trump Özellikle Çin'e karşı yüksek tarifeler uygulayacak. Buna Çin'in vereceği tepki de dünyada küresel ticaret sistemine olumsuz yansımalar yapabilir. En azından kartları yeniden dağıtması, dağıtılmasına yol açabilir. Özellikle Çin'in bu tarifelere karşı alacağı bir devalüasyon önlemi veya parasının değer kaybetmesi Mısır, Arjantin, Pakistan, Ukrayna gibi örtülü kur rejimi uygulayan ülkelerde kurlar üzerinde baskı üretebilir. Gelişmekte olan ülkelerin uygun finansmana erişimini enflasyon ortamının devam etmesi, faizlerin daha yüksek kalması nedeniyle zorlaştırabilir. Bulunduğum cadde Promenade Caddesi. Bu cadde adeta bir fuar alanına da dönüşüyor Davos esnasında. Buradaki birçok dükkan gerek hükümet pavilyonlarının kurulması, gerekse firmaların tanıtım organizasyonunun yapılması için kiralanıyor. Milyonlarca frank harcanan standlar var. Buralarda da özellikle medya kuruluşları, ülke pavilyonları ve şirketler kendi yan etkinliklerini düzenliyorlar. Bu etkinliklerle beraber düzenlenen oturumların sayısı üç yüz oturum Dünya Ekonomik Forumu'nda düzenlenirken binlerle ifade edilecek rakamlara ulaşıyor. Hakikaten networking anlamında da önemli bir organizasyon Davos ama değişik bilgilere erişim açısından da size farklı imkanlar sunuyor. Evet, dünyadaki değişimden bahsettik. Bu arada bugün güzel bir kar yağışı var ve yürümek de kolay değil. Batı Avrupa ülkelerinin pavilyonlarında görünürlüğünde azalma varken Körfez ülkeleri, burada mesela Invest Katar, Katar pavilyonunu görüyorsunuz. Suudi Arabistan'ın yine pavilyonu da Birleşik Arap Emirlikleri gibi oldukça büyük, güçlü. Hindistan gibi ülkelerin ise Hindistan, Güney Afrika, Körfez ülkeleri, Endonezya gibi gelişmekte olan ülkelerin görünürlüğü altından söz etmiştik. Daha büyük olduğunu görüyoruz. Yine görüyorsunuz medya kuruluşları, Wall Street Journal'ın mesela büyük bir standını görüyorsunuz, pavilyonunu görüyorsunuz. Bloomberg'in, Financial Times'ın, The Economist'in de aynı şekilde oldukça büyük pavilyonları var ve burada birçok yan etkinlik düzenleniyor. Etkinlikte, forumda en büyük veya en çok ilgi çeken diyebileceğimiz standlardan bir tanesi de Ukrayna'nın Ukraine House'u, yani Ukrayna pavilyonu. En çok katılımcının yer aldığı etkinliklerde pavilyon Ukrayna pavilyonu oldu. Ukrayna'ya olan ilginin Davos'ta çok yoğun bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Aynı şekilde Salesforce, Meta, Google gibi teknoloji devlerinin büyük standlarında da özellikle yapay zekanın neler getirebileceğine dönük tartışmalar yer alıyor. Genel kanı yapay zekanın ve bu alandaki yatırımların abartılmadığı noktasında. Yapay zeka sosyal hayatımızda da, iş hayatımızda da, kendi hayatımızda da çok yoğun olarak belli ki geçecek, yer alacak. Salesforce'un kurucusunun, C E O'sunun ifadesiyle kendisi üç yıldır yıllık planlarını bile yapay zeka yardımıyla hazırlıyor ki yapay zeka üç yıl önce pek bu kadar gündemimizde yoktu. Önümüzdeki dönemde hakikaten teknolojik değişimlerin yaşamımıza, iş yaşamımıza, hayatımıza damgasını vurduğu bir dönem olacak. Dönersek Davos'un ana temasına akıllı çağ için işbirliği diyordu. Dolayısıyla eğer bu süreç doğru yönetilemezse, doğru regüle edilemezse, insanlık doğru bir işbirliğini sergileyemezse herhalde sanayi devriminden beri en büyük değişim olan bu çağ bizlere mutluluklar, güzellikler getirmez. Ama eğer doğru yönetilirse, eğer insanlık bu noktada elverişli bir işbirliği sergileyebilirse de şu an hayal bile edemeyeceğimiz müthiş fırsatlarda insanlığın önüne çıkabilir. Ben İsviçre'den, Davos'tan herkese güzel bir gün diliyorum. Saygılar, selamlar.